Arkadaşlar herkese iyi akşamlar. Şu anda neredeyim? Sarıyer'deyim. İstanbul'un Boğaz'daki en uç ilçelerinden biri olan Sarıyer'deyim ve Sarıyer'de tarihi Sarıyer Börekçisi. Birçok börekçide tarihi Sarıyer Börekçisi yazar ama bin sekiz yüz doksan beşten beri işletilen börekçi bu bina. Şimdi içeri girelim arkadaşlar, bakalım. Akşam saatleri olmasına rağmen gördüğünüz gibi hala börekler var. Tarihi bir atmosfer. Kazım Bey iyi akşamlar. Kolay gelsin. Ortamı görüyorsunuz. Buraya sabah gelmek lazım tabi. Bakınız haberleri. Çayı çok güzel. Bu arada börekleri, kol böreği var. Ve şu cevizli baklavası gerçekten mükemmel. Şu anda onu yiyorum. Bir de fırına bakalım arkadaşlar. Şuradan fırına bakalım.
Geç abi geç geç. Soğanları da göster abi.
Neyleri göstereyim?
Soğan.
Ha, soğanları görmedim ben, fark etmedim.
Fırında pişiyor. Altında kıyma var. Kara fırında pişiyor. Karamelize oluyor.
Evet ve odun fırını. Odunları görüyorsunuz aşağıda.
Evet, odun ateşinde.
Kaça kadar açık oluyorsunuz?
Gece on ikiye kadar açığız.
Gece on ikiye kadar.
Evet.
Hala şu anda börekler devam ediyor.
Tabii tabii. Tabii.
Gece on ikiye kadar börek servisi var yani.
Tabii tabii var kesinlikle.
Vallahi harikasınız. Şu anda kaçıncı kuşak işletiyor?
Afiyet olsun. Dördüncü kuşak işletiyor.
Dördüncü kuşak. Dör, hep bu binada mıymış?
Evet, bu binada abi.
Bu arada böreğini de yedik. Böreği harika. Ben şu anda tatlıyı deniyorum. Bu da böreği. Şöyle duvarları da göstereyim. İşte böyle bir ortam arkadaşlar.
Biraz daha var.
Sarıyer'e uğrayın ve bu böreğin tadına bakın ama bizim gibi bu saatlerde değil, bence sabah gelirseniz daha iyi olur. Bu arada başka hamur işleri de var.
Mesela bakın bu İstanbul'da bunu bizden başka kimse yapmaz.
Nedir o?
Anasonlu gevrek. Bu açıkta var abi, ben ikram edeyim size. Bunu İstanbul'da hiç kimse yapmaz.
Şöyle bir parça alayım.
Alın, o ondan bir şey anlamazsın abi. Ondan hiçbir şey anlamazsın.
Vallahi cips gibi. Harika.
Evet evet, anasonlu gevrek. Afiyet olsun. Böyle açık bırakıyoruz bir tane.
Nasıl tadı?
Hmm.
Gerçekten çok güzelmiş.
Afiyet olsun abi.
Arkadaşlar harika bir ortamdayız. Mutlaka uğrayın Sarıyer Börekçisi'ne. Başka börekçilerle karıştırmayın. Burası gerçek Sarıyer Börekçisi. Şimdiden afiyet olsun. Bizden de selam söyleyin.
Bir tane usta.
İnanılmaz, inanılmaz.
Afiyet olsun.
Vallahi ellerinize sağlık. İşte beş duyuya hitap etmek budur.
Ne demek efendim?
Lezzet, görsellik, kulaklarımıza bile artık mükemmel ya.
Evet evet. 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 Sırf, sırf böyle bu sesi duymak için gelen müşterilerimiz var. Yukarıda martılar eşliğinde börek yiyebilirsiniz. Hani müşterilerimiz iki kişi ise üç porsiyon börek söyler. Birisi kendine, biri de martılara.
<laughs> Martılara da bir porsiyon.
Evet. Tabii tabii. Tabii.
Çok güzel.